Merhabalar sevgili Mo ailesi. Bu haftanın kılavuzunda sizlere Temmuz yeni ayını dillendireceğim. Yine araştırmalarımı ve sezgilerimi birleştirerek size yeni ayın şu mottosunu hemen vermek istiyorum. Ya değişim ya ölüm. Yılın başından beri evren büyük işaretler yolladı. Yeniye uyumlanmak, hafiflemek, yükselmek, yeni açılan kapılardan içeri girmek, o kapıları keşfetmek için. Ama bu yeni ay artık işaretten öte yepyeni bir dönemeç. Kapılar açılıyor ve ya içeri giriyoruz ya da geride kalıyoruz. Bu yeni ayda dönüşümle inatlaşanlar, ben haklıyım diyenler, sadece kendi tarafını doğru bulanlar, masumları karalayanlar, övgü alabilmek için yerenler, kendi hakikatine değil nefsine oynayanlar, tarafını genişletebilmek için, taraftarlarını genişletebilmek için manipülasyonlar yapanlar yok olacak. Bu bir kişi olabilir, bir sistem olabilir, bir enerji, bir alışkanlık olabilir. O her neyse artık ne seninle, ne benimle, ne de hayatla devam edemeyecek. Çünkü bu yeni ayın enerjisi artık sadece hakikati bedenleyenlerle yürüyor. Yalnız öte tarafta tüm korkularına rağmen değişimi göğüslemiş olanlar, vicdanını bırakmamış olanlar, dönüşebilmek için cesur adımlar gösterenler, gerçekten yükselmeyi, ışığı seçmiş olanlar için otuz bir Temmuz'a kadar fiziksel bir ödül beklentisi içindeyim ben. Unuttuğum bir niyet, bir dua, bir hayal. Ben hala buradayım, seni hatırlıyorum diyecek gibi geliyor ve kapını çalacakmış gibi geliyor bana. Bazı sahneler bir daha açılmamak üzere kapanıyor. Evet, bazı tiyatrolar çok büyük kapanıyor bu dönemde. Bir daha açılmayacak kadar büyük perdeler kapanıyor hem de. Ve bu kapanışlardan etkilenmemiz çok insani, çok doğal. O yüzden duyguları bastırmadan ilerliyoruz her zamanki gibi. Yalnız lütfen kendinize hatırlatın. Giden şey yeniyle uyumlu değildi. Bunu bilmek gönlünüze ferahlık getirebilir.
Zihinsel loop'lardan çıkmak için daha heyecan verici ihtimallere, yeni yöntemlere, farklı bakış açılarına yönelin. Yoksa zihin çok aktif. Eksperler, ekipler, teknik bilgi, size hizmet veren herkes, medikal hizmet sunanlar, grup içi dinamikleri de ya değişim ya ölüm. Hepsi için geçerli. Şimdi kendine bir sor. Ya yenilenme ya çürüme, ya yükseliş ya yıkılış, ya hakikat ya inkar, ya teslimiyet ya kayboluş, ya sevgi ya korku. Sen hangisini seçiyorsun? Ama cidden sor bunu. Kendinle yüzleş, sor. iki bin yirmi beşin başından beri bize gösterilen işaretleri ne kadar gördük? Bu yeni ay bunu hep döndürüp döndürüp soracak. İçindeki eski döngüleri gerçekten öldürebildin mi? Kırabildin mi? Yoksa hala tutunuyor musun? Bu yeni ay sana o döngülerden çıkma fırsatı sunuyor ama bana sorarsanız zamanımız dar. Penceresi dar. bir Ağustos'tan itibaren her şey değişmiş olacak. otuz bir Temmuz'a kadar bir uyanış, bir kabulleniş çağrısı var. Lütfen bu dar pencerenin, eee, farkına varın. Çünkü aslında iki bin yirmi beşin başından beriydi bu. Yeni ay bize bir pencere daha sunuyor. Ateşli bir başlangıç, içten parlayabiliyor musun? Bu da çok önemli bir konumuz. Bu yeni ay içinde ateşli bir başlangıç enerjisi barındırıyor. Ve bu beraberinde şu soruyu da getiriyor. Ne kadar izin veriyorum kendime özgürleşmek için? Özgürleşmek için kendime ne kadar izin veriyorum? Günlük alışkanlıklar, tanıdık düzenler, hatta mahallen, her şey hızla değişebilir. Bu bir yıkım değil, bir sıçrama fırsatı. Dünyevi işleri bırakıp yükselişe, beşinci boyuta geçmeye, frekansını güçlendirmeye ne kadar hazırsın? O frekans güçlenmesi ve özgürleşme ancak günlük yaşamdaki alışkanlıklarını, gündelik olayları bırakarak olacak. Kendine güvenerek özgürleşmek bu yeni ayın ruhsal çağrısı. Ve bu özgürlük ruha köklenme çağrısı aynı zamanda. İki yol arasında kaldığında yeni ve yüksek olanı seçmen isteniyor. Ama evet, bu başkalarını üzebilir, hayal kırıklığına uğratabilir. Çünkü sen belki de ilk defa bu kadar köklü bir şekilde gerçek seni seçeceksin. Ne kadar zarifsin, ne kadar asilsin, ne kadar yumuşak ama net bir güçle yürüyorsun. İşte hayat da bu niteliklere göre şekillenecek. Bu nitelikleri ne kadar bedenlersen hayatta ona uyumlu olarak şekillen-, şekillenecek. Niyet demişken, niyet temelli yaşam, yeni zamanın temel kodu. Bu kadar hızlı değişen bir süreçte evet çok hızlı değişecek. Niyetli yaşamak artık bir lüks değil, bir gereklilik. Zaman çizelgeleri bu kadar kayganken, enerjiler bu kadar hızlı akarken, sadece tek bir sabit kalıyor, o da niyetin. Bu yüzden niyetlerine geri dön. Unuttuğun, ertelediğin, bir kenara attığın o niyete yeniden bak ya da artık seni yansıtmayan tüm niyetlerini bırak ve yenilerini yarat. Çünkü bu yeni ay sana şunu söylüyor. Niyetin doğrultusunda bir gerçeklik yaratacaksın. Her seçim, her düşünce, her his artık seni bambaşka bir paralel gerçekliğe taşıyabilir. Ve bu seçim anlarında yönünü belirleyecek olan da niyetin olacak. Niyet tüm enerjiyi harekete geçiriyor ve yönünü belirliyor. Ne için yürüyorsun bu hayatta? Ne için uyanıyorsun her sabah? Ne için bırakıyorsun bazı şeyleri geride? Neye adım atmak istiyorsun? İşte tüm bu soruların cevabı seni yeni zaman çizelgene taşıyacak. Ve orada, o yeni zaman çizelgende her şey var. Tüm ihtiyaçların karşılanıyor. Her şey mümkün. Enerjisel hiyerarşiye geçiyoruz. Artık o Maslow'un hiyerarşisi falan gidiyor, çöküyor. Enerjetik bir hiyerarşi ve zaman çizelgesi kayması dönemindeyiz. Bu ne demek? Hayat bir günü bir gününe uymuyor. Senin de öyle. Bugün hissettiklerin yara-, yarın geçerli olmayabilir. Bugünkü isteğinle yarınki arzun aynı olmayabilir. Bugünkü duyguların artık yarın geçerli olmayabilir. Enerjisel hiyerarşiye geçtik. Ve bu hiyerarşide en yukarıda teslimiyet var. Onu ise hislerine güvenmek takip ediyor. Bu yeni zaman çizelgesinde lider kim? Sensin. Ve liderin görevi ne? Hissettiklerine teslim olabilmek. Sen kendi zaman çizelgeni seçtiğinde cevabını da aynı zamanda alıyorsun ama unutma, değmeyen gidecek.
Ona değmeyen, sana değmeyen, kalbine değmeyen, değmeyen her şey gidecek. Zamanına, enerjine, e, düşüncelerine, her ne değmiyorsa, kalbine dokunmayan gidiyor. Kader çizgisi kayması içerisindeyiz. Kader çizgimiz kayarken bu yeni ay kader çizgisini acayip yüksek değiştiriyor. Hayatında gerçek bir shift olacak. Bu kaymayı kaçırmamak için tek yol var, özgürleşmek. Herkes kendisi için nelerden özgürleşeceğini biliyor zaten içten içe. Bilmiyorsa da bulmalı. Bazı kabuklar düşecek, bazı egolar yaralanacak ama umarım kabuklarına tutunmak yerine, yaralı egonu korumak yerine hiçbir şeyi korumak zorunda olmadığın bir özgürleşmeye yürürsün. Bu yayındaki her söz kiminizin kalbine dokunacak, kiminizin zihnine yeni bir yol açacak, kiminize belki de sadece bir minik bir işte su damlası gibi gelecek veya bir tohum bırakacak. Ama bir şeylere vesile olacak. Umarım en hayırlısı olur. Burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yeni ayın size en yüksek zaman çizelgesini, en gerçek seni ve en temiz kader çizgisini getirmesi dileklerimle. Sevgiyle, ışıkla ve yepyeni o parlak niyetlerinizle. Sizleri çok seviyorum.